Diğer üçlüyü çektiren oyuncumuz yeni transfer ikinci maçında daha uzun bir süre alan Singo'ydu. E Singo abi oyuna girdi, bir pozisyon var. Hatta maçtan sonra Davinson Sanchez geldi, dedi ki ya orada dedi ne koştun ne kaydın be kanka dedi. Torreira Moreira böyle şakalaştılar. Abi maç sonu Torreira da çok ilginç ya. Acayip herkesle şakalaşıyor, böyle herkese bir şeyler yapıyor falan. Benim çok hoşuma giden bir karakter. Çok seviyorum. Hani böyle mahallede küçükler olur ya, böyle gelir sırnaşır, herkese sataşır tatlı tatlı. Torreira onun gibiydi, gerçekten müthiş. İlkay üçlü çektirdi. O da çocukluk hayalini gerçekleştirdi. Galatasaray taraftarı önünde resmi maça çıkamadı. Deplasmandaydı ama gene deplasman tribünün önünde üçlüsünü çektirdi. Uğurcan var arkadaşlar. Tekrar tekrar başı sağ olsun. Gerçekten kolay değil. E, yeğenini kaybetmiş. O da ona rağmen üçlüsünü çektirdi. Yani bir çocuğun vefatı gerçekten insanı duygulandırıyor, üzüyor. Allah rahmet eylesin. Teyzesi ve eniştesine de başsağlığı dileyelim Uğurcan'ın.